Tekrar merhabalar. Şimdi bir avize yapalım istiyorum. Şöyle duyun girebileceği büyüklükte ölçümü alıyorum. Tabii ipimizin iç dolgusunu boşalttık. Şöyle ölçümüzü aldık. Askı ayağımıza yerleştirdik. Ayarımızı ayarladık. Ve dikmeye başlıyoruz. Şurayı biraz daha sağlamlaştıralım. Şöyle parçamı, lambamı hafif bir açıyla yukarı kaldırıyorum bakın. Hafif hafif parçamız, lambamız açılarak gidiyor gördüğünüz gibi. Hafif bir açı verdim. Kaldırdım. Sonra dikmeye devam ediyorum. Açılarak gidiyor bakın. Mutlaka iki ipi diktiğinizden emin olun. Belli bir genişliğe geldiğimde hafif hafif kaldırmaya başlayacağım. Şu an istediğim genişliğe ulaşmadı ağız kısmı. Hemen bir ölçüyorum.
Artık hafif hafif yukarı kaldırmaya başladım. Parçamı kaldırdım. Tamamen. Birkaç sıra gittikten sonra araya dekor vereceğiz. Hemen şöyle adım ayarımı sıklaştırıyorum. Dekor için küçük esler veriyorum. Adım ayarını sıklaştırdık zaten biliyorsunuz. Şöyle esler vererek devam ediyorum. Daha iyi görmeniz için açıyı değiştirdim. Şöyle küçük esler veriyorum. Son esimizi de veriyorum. Burada bir sağlamlama yaptım. Sonrasında baskı ayağımı kaldırıp es verdiğimin üstünden artık Dikmeye başlayacağım. Çok açılmasını istemiyorum. O yüzden ipimi kontrollü gidiyorum dikmeye. Eslerimi ipin baskı ayağının altına kontrollü veriyorum ki kontrollü gitsin. Adım ayarımız sıkı <clears throat> ama yine de sağlamlık için ileri geri mutlaka yapıyorum. Yavaş yavaş gidiyorum görmeniz için. Geri bazen takılıyor. Bu makinaların da tek problemi bu maalesef. Kontrollü gidiyorum. Son S'e geldim. Son S'imi de yaptım. Şimdi artık birleştiriyorum. Adım ayarımı açabilirim. Sıkılaştırmıştım biliyorsunuz sağlam olsun diye. Hemen birkaç sıra daha dikip şimdi burada artık hafif sağlamlamamı yaptım. Şöyle göstereyim.
Şöyle bir lambamız oldu. Hemen püsküllerini şöyle bir ölçü alıyorum kendime. Bu bir defter olabilir, bir karton olabilir. Püskülün uzunluğunu ne kadar <clears throat> istiyorsanız o ölçüde bir ölçü alabilirsiniz. Böyle ipimi doluyorum. Bu rafya ip. Şöyle biraz doladıktan sonra ipimi kesip alttan şöyle kesiyorum. <clears throat> Püsküllerim hazır. Hemen lambamı baskı ayağımın altına aldım. Püsküllerimi dikeceğim ipin içinden geçiriyorum bakın. Aynı işlemi böyle devam ediyorum. Baktınız bu çok zor geliyor içinden geçirmek. Şöyle üstüne de koyup dikebilirsiniz. Hemen onu da göstereyim. Şöyle baskı ayağımı kaldırıyorum. Üstüne koyarak da böyle dikebilirsiniz. Hiç fark etmez. Bu şekilde dikmeye devam ediyorum.
Ama direkt pazara şey yapıyorsun.
Şimdi son bölümü de dikiyoruz ve lambamızı bitiriyoruz. Şöyle uçları dağıldığı için uçlarından düzeltiyorum. Son bölümü dikeceğim. Burada biraz zorlanabilirsiniz. Püsküller çünkü her yere dağılmaya başlıyor artık.
Şöyle birkaç tane daha boşluk kalmasın. Bu arada bitişimi de gerçekleştireceğim. Hemen ipimi kesiyorum. İç dolguyu çıkaracağım. Keserken dikkat edin. Daha önceden de kesebilirsiniz tabii bunu. Şöyle ayarımı yapıyorum. Püsküllerimi düzeltiyorum. Diğer püsküllerin içinden kestiğim o parçamı da şöyle yerleştiriyorum. Hemen dikip bitişimi gerçekleştireceğim. Şöyle araya saklıyorum. Lambamız bitti. Şimdi avizemiz bitti. Şöyle gösterelim. Püsküllerini aynı hizada bir yere yerleştirip şöyle düzleyebilirsiniz. Dağınık da olsun isteyebilirsiniz gerçi. O tamamen sizin zevkinize kalmış. Çünkü zaten bu bohem havada olan bir avize. Saçaklarının düzenli olmasına gerek yok.
Şöyle düzeltiyorum. Şöyle avizemiz bitti. Bitmiş halini de paylaşırız tekrar. Avizemizin işlemi bu kadar.